Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Pelin'im. Bir dönem babamın işi nedeniyle kendi şehrimizden başka bir yere taşındık ve o dönem hayatımda çok sessiz ve içine kapanık oldum. Benden yaşça büyük bir abim ve ablam vardı ama onlar benden oldukça büyük oldukları için uyum sağlayabilmişlerdi. Bense ortaokula gidiyordum ve yeni okula alışmak zor oldu. Bu yüzden arkadaş edinmeye başladım ve haylaz bir çocuk oldum, derslerimi de pek iyi çalışmıyordum. Sporu çok seviyordum ve neredeyse bütün spor dallarındaki sporcuları tanıyordum. O kadar ilgim vardı ki abim beni bir spor kursuna yazdırmıştı ve profesyonel olarak voleybol oynuyordum. Yaşım ilerledi ve artık okulun son senesindeydim. Aynı spor salonunda başkaları da müsabakalarını yapıyordu. Bir gün bir futbol takımı geldi, üstelik o takımda ünlü futbolcular vardı. Ben her zaman sporculara hayranlık duyar ve onların nasıl başarıya ulaştığını merak ederdim. Ancak kız olduğum için onların maçını izlemem mümkün değildi. Bu yüzden bekledim. Sporları bittiğinde birisiyle konuşmak istiyordum. İlk çıkan kişiyle hızlıca konuşmaya çalıştım ama beni dinlemedi ve beni tersledi. Tam o anda başka bir futbolcu, oldukça uzun boylu ama çok yakışıklı olmayan biri yanıma geldi ve takım arkadaşının kaba davranışından dolayı benden özür diledi. Sorularım varsa ona sorabileceğimi söyledi. Ben de fırsatı kaçırmadım ve onunla spor salonunun bahçesinde oturup konuşmaya başladım. O gün sanki o da benden hoşlanmış gibiydi. Numaramı aldı ve spora dair bir sorum olursa yardımcı olabileceğini söyledi. Ben de memnuniyetle kabul ettim. Eve döndüğümde bütün düşüncelerim o çocuğun davranışları ve konuşma tarzı etrafında dönüyordu. O gece bana bilinmeyen bir numaradan mesaj geldi. Kim olduğunu sordum ve bana bahçede konuştuğum futbolcu olduğunu yazdı. O gece itibariyle konuşmaya başladık, ilgilerimizden bahsettik. O da bana ilgi alanlarını anlattı. Ama aynı zamanda bir kız olduğum için istediğim şeye onun kadar kolay ulaşamayacağımı söyledi. Buna rağmen bana sürekli destek oluyor ve başaracağıma dair güven veriyordu. Birkaç gün konuşmamızın ardından buluşmaya karar verdik. O kadar heyecanlanmıştım ki hemen kabul ettim ve güzel giyindim. İlk buluşmamız bir kafede olacaktı. İlk andan itibaren ona karşı bir yakınlık hissettim. Ardından bana bir spor kampına gideceğini ve benim de gelmemi istediğini söyledi.
Yeni deneyimlere bayılan biri olarak hemen kabul ettim. Aileme de spor nedeniyle birkaç günlüğüne bir yolculuğa çıkmam gerektiğini söyledim. Onlar da kabul ettiler. Çok katı ya da fazla ilgilenen bir ailem yoktu. Bir otobüsle yola çıkacaktık ve otobüsteki tek kız ben ve bir başka kızdı. Diğerleri ise hep erkek sporculardı ve bir turnuvaya gidiyorlardı. Yolun ortasında otobüs mola verdi ve herkes tuvalete gitmek için dışarı çıktı. Ben de tuvalete doğru giderken o çocuk arkamdan geldi ve tuvaletin kapısını kilitledi. Ona karşı bir ilgim olduğu için bu davranışını yadırgamadım. Hatta hoşuma bile gitti. Yaklaştıkça kalbim daha da hızlı çarpıyordu. O an bu çocuğa karşı hislerimin gerçekten derin olduğunu düşündüm. Orada bana ilk kez bir erkek yaklaşmıştı. Durumun iyi ya da kötü yanlarını düşünmüyordum. Sadece onunla birlikte olmanın spor hayatımda da bana fayda sağlayacağını düşünüyordum. Kısa bir süre sonra dışarı çıktık çünkü molamız sadece on beş dakikaydı. Daha sonra bana bir sonraki molada otobüsün içinde kalmayı teklif etti. Ben de kabul ettim çünkü herkes otobüsten inmişti ve yarım saat boyunca kimsenin gelmeyeceğinden emindik. Geceydi, akşam yemeği molasıydı ve uzun bir mola verilmişti. O sırada bana yaklaştı ve otobüsün içinde ilk kez aramızda bir şeyler oldu. Tam ortasındaydık ki otobüs şoförü birden içeri girdi ve kapıyı kapattı. Bizi gördüğünde alaycı bir şekilde gülümsedi ve bize yaklaştı. O an ne yapacağımı bilemedim. Şoför bu durumdan yararlanmak istedi ve dedi ki, eğer ona da katılmamıza izin verirsek kimseye bizim neden otobüste kaldığımızı söylemeyecekti. O çocuk, ben onun mahallemizin en iyi çocuğu olduğunu düşünürken bu teklifi sorgusuz sualsiz kabul etti ve hiçbir itirazda bulunmadı. Şoför mola süresini uzatacağını söyledi ve diğer herkes de sevinerek bunu kabul etti. Kapıyı kapattı ve bana doğru yaklaşmaya başladı. Artık iki kişi yanımdaydı ve bu benim için ilk deneyimim olduğu için çok zordu. O çocuğun bu kadar kolay kabul etmesi ve başka birinin de bana yaklaşmasına izin vermesi beni çok şaşırttı. O gece geçti ve ben bütün yol boyunca ağladım. Ama o beni sürekli teselli ediyor ve korkmamam gerektiğini, yanında güvende olduğumu söylüyordu.
Otele vardığımızda evli olmadığımız için bize bir oda vermediler ve kadınların odaları erkeklerden ayrıydı. Ancak gece bana tüm oda arkadaşlarını dışarı gönderdiğini ve onun odasına gelebileceğimi söyledi. Ben de sabırsızlıkla gündüz yaşadıklarımı unutarak odasına gittim. O gece ne istediyse yaptı. Açıkçası ben de itiraz etmedim. Hatta mutlu oldum. Ertesi gün onların yanına gitmek istediğimde çoğu çocuğun kendi aralarında fısıldaştığını gördüm. Ne konuştuklarını öğrenmek için yaklaşmak istedim. Ama o çocuk gelip beni başka bir tarafa çekti. Önce bunu yaptığı için onun çok korumacı olduğunu düşünmüştüm. Üç gece boyunca o çocukla birlikte oldum ve her anı benim için çok keyifliydi. Kendimi tamamen başka biri gibi hissediyordum. Ama bir gün arkadaşlarından biri bana yaklaştı ve elimi tutmaya çalıştı. Geri çekildiğimi görünce bana laf attı. Ona güzelce cilve yapıyorsun ama bana gelince geri çekiliyorsun. O an şüphelendim. Bekledim ve o çocuğun yanımda olup arkadaşına ne diyeceğini görmek istedim. Ama yine aynı şey oldu. Arkadaşının söylediklerini onaylamış gibiydi. Benim sabrım tükenmeye başladı. O anda ona herkesle aynı şekilde davranmak zorunda olmadığımı söyledim ve yanından uzaklaştım. Odaya gittim ve birkaç dakika sonra o da geldi, neden kızgın olduğumu sordu. Ben de arkadaşından dolayı olduğunu söyledim. O anda bana güldü ve arkadaşının sözlerinin beni rahatsız etmesini anlayamadı. O gece yine bana yaklaştı. Sonra otobüs şoförünü tekrar gördüğümde o gün yaşananlar aklıma geldi. Neredeyse bir gün boyunca yolculuk yaptık ve sabah kahvaltıya gittiğimde çocuklardan biri beni görünce gülmeye başladı. Yanına gittim ve kulaklıkla konuştuğunu gördüğümde gözlerim karardı. Artık her şey anlam kazandı. Ben, benimle ciddi bir ilişki düşündüğünü sandığım o çocuk aslında sadece kaslarını geliştirmişti ve başka bir şey bilmiyordu. Yolculuğun başından beri olan her şey, o gece bana yaklaşıp şoföre de izin verdiği an, şimdi yaşananlar. O anda yanıma gelip her şeyden habersizmiş gibi davranmaya başladı. Elimdeki telefonla yüzüne doğru işaret ettim, onurumu nasıl ayaklar altına aldığını görsün diye. O ve şimdi arkadaşının bana söylediği her şey anlam kazanmıştı.
Onun bu yaptığını inkar bile etmiyordu. Sürekli bahaneler üretiyor ve arkadaşımdan biri fotoğrafını benden istedi, bu yüzden gönderdim diyordu. Ama yalan söylüyordu. Bunu kendisi yapmıştı. O an ne yapacağımı bilemedim. O şehirde yabancıydım, yanında olduğum o çocuklarla ne yapacağımı bilmiyordum ve bana göz koyan o şoför, tek kız arkadaşım bile orayı terk etmişti. O kadar korkmuştum ki kızların kaldığı odaya gidip kapıyı arkamdan kilitledim. Artık hiçbirine cevap vermek istemiyordum. Gece boyunca orada kaldım. Kapı kilitliydi ve defalarca o ve arkadaşları kapının arkasına gelip konuşmaya çalıştılar. Ama artık benim için hiçbir anlamları yoktu. Onlarla bir daha asla konuşmak istemiyordum ama o an için başka çarem de yoktu. Mecburdum onları kabul etmeye. Bu yüzden sonunda o çocuğun yanına gitmem gerekti. Her ne kadar hiç istemesem de. O gece odaya girdiğimde sadece kendisi değil, birkaç arkadaşı daha vardı. O an çıkmak istedim ama yanıma gelip kapıyı kapattı ve kilitledi. Arkadaşlarıyla da ilişki kurmamı istedi. Bana, bu arkadaşlar senin için bana para ödedi dedi. O gece benim için en zorlu gecelerden biriydi. O iki arkadaşı gittikten sonra iki kişi daha geldi ve sonunda sıra ona geldi. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Hepsi işini bitirdikten sonra o çocuk bana dönüp endişelenmeme gerek olmadığını ve amacının benimle evlenmek olduğunu söyledi. Ancak içten içe biliyordum ki eğer bir erkek gerçekten bir kızı seviyorsa başkalarının ona yaklaşmasına asla izin vermezdi. Bırak yaklaşmayı, göz ucuyla bile bakmazdı. Sonunda dönüş zamanı gelmişti ve yolculuk bitmişti. O bir hafta benim için hayatımın en zor günleriydi. Döndüğümde kalbimi ona kaptırmış olduğum için sürekli bana vaatlerde bulunuyordu. Belki de bu sefer doğruyu söylüyordur diye düşündüm. Belki gerçekten de baskı altında kaldığı için bu isteklerde bulunmuştu. Bu yüzden onunla ilişkimi kesemedim. Ayrıca onunla olan ilişkimizden dolayı ondan uzaklaşmak benim için kolay değildi. Bir şekilde bu ilişkiye bağımlı hale gelmiştim. Döndükten sonra kendi antrenmanlarım ve müsabakalarım başladı. Kendimi sporla meşgul ettim. Bir ay boyunca yaşadıklarımı düşünmemeye çalıştım. Çünkü eğer ailem bu olaylardan haberdar olsaydı, kesinlikle anlayışlı bir tepki vermezlerdi. Bu yüzden çok dikkatli olmam gerekiyordu.
Bir ay geçti ve tekrar onunla buluşmam gerekti. Artık ona karşı hiçbir duygum kalmamıştı. En azından aşk yoktu. Ama bir tür bağımlılık ve alışkanlık vardı. Ondan kopamıyordum. Ne kadar kendime onun benim için uygun olmadığını anlatmaya çalışsam da başarılı olamadım. Bu sefer bana eğer arkadaş bana teklif ettiği para oldukça fazlaydı. Bu yüzden sadece bir gece daha ve paramı aldım. O gün annem bana uzun süredir yurt dışında okuyan bir çocuktan bahsetti. Yıllar sonra ülkesine geri dönmüştü. O çocuk, çocukluk arkadaşım Şevket'ti. Annem o kadar heyecanlıydı ki ne yapacağımı bilemedim. Şevket baştan beri çalışkan ve düzgün biriydi. Bir süre bizim evde kalacaktı. Artık bütün düşüncelerim ona odaklanmıştı ve o futbolcu çocuk tamamen gözümden düşmüştü. Ondan ve saçma isteklerinden kurtulacağımı biliyordum. Ama birkaç gündür içimde garip bir his vardı. Ne kadar ilaç alsam da ne mide bulantım ne de karnımdaki ağrım geçmiyordu. Doktora gitmeye karar verdim. Doktor beni muayene ettikten sonra ultrasona gitmem gerektiğini söyledi. Ultrason yapılırken doktor bana tebrikler dedi ve o an sanki başımdan aşağıya bir kova buzlu su dökülmüş gibi hissettim. Şok olmuştum çünkü evli değildim ve bu bebeğin babası kimdi? Aklımda binlerce soru vardı. Bu olanlardan sonra o futbolcu çocuk sorumluluğu üstlenmek zorundaydı, bu lekenin üzerimden kalkması için. O an hiçbir şey söylemeden kalktım ve ona mesaj attım. Hemen buluşmak istediğimi söyledim. O da hızlıca kabul etti. Zaten ne zaman onu görmek istesem anında yanıma gelirdi. Onu gördüğümde kendimi sakin tutmaya çalıştım. Ultrasonda çıkan sonucu ona gösterdim. Haftalar geçmişti ve bu süre zarfında yaşadığım ağrılar aslında hamilelikten kaynaklanıyormuş. Yüzüne baktığımda sadece korku gördüm. Onun bana yardımcı olmayacağını biliyordum. Ultrasonu gördükten sonra bana sadece "Sanırım bu çocuğun babası kim olduğunu ben de bilmiyorum. Çünkü aynı anda hem ben hem de arka" dedi. Çocuğun kim olduğunu sorması kalbime bir ok gibi saplandı ve artık mantıklı düşünemiyordum. Sadece onun söylediklerini dinliyordum, savunmasız bir hale gelmiştim. Sanki orada oturup onun bana istediği her şeyi söylemesine izin veriyordum. Ve gerçekten de başka bir şey yoktu.
Ne kadar onunla konuşmaya çalıştıysam da bir sonuç alamadım. Sadece bana saygısızlık etti. O an anladım ki o çocuk bu bebeği kabul etmeyecek. O günden sonra da ne telefonlarıma cevap verdi ne de mesajlarıma geri döndü. Şimdi bu çocukla ne yapmam gerektiğini düşünmekten başka bir çarem kalmamıştı. Şevket ise iki gün içinde evimize gelecekti. O iki gün boyunca sürekli düşündüm. Bu bebeği doğurmalı mıydım? Yoksa ondan kurtulmalı mıydım? Ama karnım büyüdükçe kimse beni bu halde kabul etmezdi. İki gün sonra Şevket geldi ve sonunda ruh halim biraz düzeldi. Şevket'le eski anılarımızı konuşmak beni on beş yıl öncesine götürüyordu. O gece bana yürüyüş yapmayı teklif etti ve kabul ettim. O yürüyüşte gözlerimden bir şeylerin ters gittiğini fark ettiğini söyledi. Bana güvenmemi ve ona her şeyi anlatmamı istedi. Ama bunu ona nasıl söyleyebilirdim ki? Hem utanç duyuyordum hem de suçlu benmişim gibi görüleceğimden emindim. O gece suskun kaldım. Bütün düşüncelerim karnımdaydı. Karnım ki birkaç ay içinde büyüyecekti ve onu gizlemem imkansız olacaktı. Bebeği aldırmak için çok para gerekiyordu. Bu yüzden birkaç ilaç araştırıp aldım ve bu ilaçlar sonucunda bebeğim düştü. Bunun en doğru karar olduğunu biliyordum. Ama yine de sanki o bebekle birlikte duygusal olarak ona da bağlanmıştım. Bebek tamamen benden gittiğinde tüm bu olayların sorumlusunun o ünlü futbolcu olduğunu hissettim. Eğer o kadar dış görünüşe aldanmamış olsaydım, şimdi bu sorunları yaşamıyor olurdum. Artık bu sorunların çözümü sadece Allah'ın elindeydi. Birkaç gün boyunca bu olayın etkisinden çıkamadım. Ancak yeni bir iş bulmuştum ve bir yerde çalışmaya başlamıştım. İşe gitmek bana bir nebze iyi geliyordu çünkü evden uzak kalabiliyordum. İşten sonra bir kliniğe gittim ve doktorlara bebeğin nasıl düştüğünü anlattım. Hızla tetkikler yaptılar ve bana vücudumun çok zayıf olduğu için bir kez daha hamile kalabilme ihtimalimin olduğunu söylediler. O an doktorun sözleri beni yerin dibine sokmuştu. Fazlasıyla zorlandığım için kadınsal bazı sağlık sorunları yaşamaya başlamıştım ve artık tedavi olmam gerektiğini söylediler. O kadar kötü hissetmiştim ki gözlerim karardı ve bayıldım.
Gözlerimi açtığımda koluma serum bağlanmıştı. Yine o adama mesaj attım ama bu sefer de bir cevap alamadım. Her şey sanki bir hatıra olmuştu ve bütün bu olayları kendi başıma yaşamıştım. Belki de eğer o hatalarının arkasında dursaydı bu kadar acı çekmezdim. Artık hava kararmıştı ve ilk defa işten bu kadar geç eve dönüyordum. Annemler endişelenmişti. Şevket beni görünce rengimin ne kadar solgun olduğunu fark etti. Odaya birlikte gittik ve kötü halimi görünce Berfu adında biriyle ilgili sorular sormaya başladı. Ama ben konuşamıyordum. Şevket kuzenimdi ve ona her şeyi anlatsam söylediklerim bir şekilde yayılır diye korkuyordum. Her ne kadar ona güvensem de risk almak istemedim. Bu yüzden sadece iş baskısı yüzünden kötü hissettiğimi söyledim ve beni yalnız bırakmasını istedim. O da beni yalnız bıraktı. Birkaç gün sonra tanımadığım bir numaradan bir mesaj geldi. Mesajda o sabah kahvaltıda çocuğun telefonunda gördüğüm çıplak fotoğraflar vardı. Altında da eğer belirli bir miktar parayı hesaplarına yatırmazsam o fotoğrafları internette her yere yayacaklarını söylüyordu. Fotoğraflarda yüzüm tamamen belliydi. Ellerim titremeye başladı. Tam o sırada Şevket odaya girdi ve kötü halimi fark etti. Telefonumu hızla kapattım. Yanıma oturdu. Kötü olduğumu biliyordu. O an ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Ama sonunda dayanamadım ve ona sarılıp ağlamaya başladım. Ona her şeyi anlatıp anlatmamak arasında gidip geldim. Onun yanında ne kadar rahat olduğumu hissettim. Her şeyi anlatmak istedim ama yapamadım. Sadece ona biri tarafından tehdit edildiğimi ve bu miktara ihtiyacım olduğunu söyledim. Şevket miktarı duyunca biraz irkildi ve tehdidin neyle ilgili olduğunu sordu. Sadece şunu söyleyebildim. Eğer bu tehditin en ufak bir kısmı bile gerçek olursa tüm onurum zedelenir ve aileme, özellikle de abime verecek hiçbir cevabım kalmaz. Şevket, bunun neyle ilgili olduğunu anlamış gibiydi ve bana banka hesabımı vermemi söyledi. O an ona güvenmem gerekiyordu. Bu yüzden dediğini yaptım. O da parayı gönderdi ve bana dekontu yolladı. O sırada aklımdan geçen sadece bu parayı bir kez ödemek ve bir daha böyle bir durumla karşılaşmamaktı. Ancak Şevket bana eğer ellerinde bu fotoğraflar varsa beni defalarca tehdit edebileceklerini söyledi. O zaman anladım ki bu para o geceler için bana verdikleri paraydı. İstedikleri miktar tam olarak o zamanki hesaplarla örtüşüyordu.
Şevket'e bunun ilk ve son kez olduğunu söyledim. O kadar kötü hissediyordum ki o gün Şevket bile aileme benimle bir süre ilgilenmemelerini, beni rahat bırakmalarını söyledi. Bir süre herkesten uzak durmaya çalıştım. Sokakta birini bile görsem hemen uzaklaşıyordum. Mecburen Şevket'e yaşadığım sağlık sorunlarını anlatmak zorunda kaldım. Ama yine de geçmişimle ilgili ona hiçbir şey söylemedim. Doktora gidip tedavi oluyordum ama en kötüsü ruhsal durumumdu. O kadar kötü hissediyordum ki hiçbir şey beni ne mutlu edebiliyor ne de üzebiliyordu. Bazen düşünüyorum, eğer çocuğum kalsaydı şimdi nasıl bir hayatı olurdu diye. Belki bir evi olurdu, belki de aileme karşı bağımsız bir hayat sürüyordu. Şevket'e gittikçe daha fazla yaklaştım ama başımdan geçenler ve erkeklerden gördüğüm davranışlar nedeniyle kimseye, hatta onu ve ailesini çok iyi tanısam bile güvenemiyordum. Bu yüzden Şevket'ten zaman istedim. Şevket bana niyetinin ciddi olduğunu söyledi. Hatta ülkesine dönüşünün nedenlerinden biri de beni eş olarak görmek istemesiydi. Ancak ben onun sözlerine inanmakta zorlanıyordum. Çünkü geçmişte çok fazla boş vaat dinlemiştim. Ama Şevket'in gözlerine baktığımda içtenlikle bana söylediği her sözü hissediyordum. O hiç korkmadan gözlerimin içine bakarak sevgisini dile getiriyordu. Ama benim geçmişimle böyle dürüst bir adamın hayatına girmek bana doğru gelmiyordu. Gerçekleri ona anlatmaktan da korkuyordum. Çünkü belki de beni terk ederdi. Ayrıca bu meselelerin aile arasında duyulmasından ve onurumun zedelenmesinden korkuyordum. Tedavim iyiye gitmeye başlamıştı ve şimdi ruhsal tedavilere başlama zamanı gelmişti. Şevket her an yanımdaydı. Beni hiç yalnız bırakmıyordu. Bir gün bana gözlerime bakmadan onu dinlememi istedi. Kabul ettim. O gün bana her şeyi bildiğini söyledi. O kadar büyük bağlantılarım var ki her şeyden haberdar olabilirim dedi ve benden özür diledi. Benim iznim olmadan mahremiyetime girdiği için. Ama bunu sadece bana yardım edebilmek için yaptığını söyledi. O her cümlesinde özür dilerken ben de gözyaşlarımı tutamıyordum. Bunca zaman bu büyük sırrı içinde tutmuş ve bana bir şey belli etmemişti. Ama şimdi bana tüm içtenliğiyle, pişmanlıkla anlatıyordu. Tüm sözleri bittiğinde bana bu hikayeyi sadece beni gerçekten sevdiğini ve geçmişimin onun için önemli olmadığını anlamam için anlattığını söyledi. Çünkü o, o zamanlar saf olduğumu ve başkalarının beni kandırdığını biliyordu.
Şevket'in sözleri o kadar içten ve rahatlatıcıydı ki hiçbir şey söylemeden ona sarıldım. Şevket de kulağıma fısıldayarak bu hareketimin onun söylediklerini kabul ettiğim anlamına geldiğini söyledi. O gün Şevket ailemle konuştu. Şevket ve ailesiyle benim için istemeye geldiler. O olaydan sonra Dayan'ın yardımıyla şikayetlerde bulunarak o çocuğun telefonundaki tüm fotoğraflarımı sildirmeyi başardım. Ardından bütün hatlarımı değiştirdim ve sanki yeni bir Pelin yaratıldı. Şevket'in varlığıyla hayatımda her şey değişti. Ailesiyle birlikte gelip beni istediler ve kısa süre içinde çeşitli törenlerimizi düzenledik. Düğünümüzde sadece birkaç yakın dostumuz vardı, büyük bir kalabalık istemedik. Sadelikle ve aşkla hayatımıza başladık. Şimdi o olayların üzerinden uzun zaman geçti. Bir kızımız oldu ve şu anda hayatımda en çok önem verdiğim şey kızımın geleceği. Şevket, tüm bu zaman boyunca evliliğimizin hiçbir aşamasında geçmişimle ilgili tek bir kelime bile etmedi. Ancak ben hep farkındaydım ki hatalarımızı telafi etmek için her zaman fırsatımız olmayabilir. O günlerde düştüğüm durumda hiçbir insan beni kabul etmeyebilirdi. Hayatta her zaman ikinci bir şans karşımıza çıkmaz. Gençken ilişkilerimiz konusunda çok dikkatli olmalıyız. Şimdi ben ve Şevket birlikte hayatımızı sürdürüyor, kızımız Parya'yı büyütüyoruz ve her zaman yaptığım bu seçimden memnun kalacağım.